E, merhabalar, ben Şahin Soytürk. Hesline Proses Teknolojileri kurucu ortaklarından biriyim. Firmamız endüstriyel otomasyon alanında özel yazılımlar geliştiriyor. E, üretim hatlarında proses sistemleri, veri depolama ve hareket sistemleri üzerine proje bazlı çözümler sunmaktayız. Dikey depolama makinemizde Baykon ürünlerini kullanıyoruz. E, makinemizde malzeme taşıma ve stoklama hareketini yapan tepsinin ağırlığını gerçek zamanda okuyup kendi kontrol birimlerimize aktararak makinenin optimum hızını otomatik olarak belirliyoruz. Baykon ürünlerini kullanarak makinenin, makineyi daha güvenilir, daha verimli ve daha hızlı bir şekilde çalıştırmaktayız. Baykon ürünlerini bizim kendi otomasyon sistemi entegrasyonunda haberleşme sisteminin vermiş olduğu avantajla otomasyon sistemine entegrasyonda yük hücresinde oluşabilecek tüm hata durumlarını, tüm e, sistemle alakalı stabil olma durumlarını, load cell'le alakalı arıza durumlarını ya da prosesle alakalı bilgileri bizim SCADA ekranında güçlü bir şekilde yansıtmamıza olanak sağlıyor. Satın alma öncesinde malzemenin doğru seçilmesi bizim için çok kritik. Baykon'daki görüşmelerimizde satış öncesi ve satış sonrası doğru ürün tercihi ve ürünü devreye alma noktasında kendi otomasyon sisteminde entegrasyon tarafında teknik ekibin vermiş olduğu destek bizim devreye alma süreçlerimizi hem kendi yerimizde hem de saha tarafında çok sürelerin minimum süreye çekmektedir. Bu bizim için önemli bir avantaj. Biz de bu avantajı kullanmaktan dolayı çok mutluyuz. Talep, ister istemez makinelerimizde bir takım problemlerle karşılaşabiliyoruz. Baykon'un ürün yelpazesinin çok geniş olması bu tarz karşımıza çıkan problemleri çözme noktasında bize ciddi bir şekilde destek sağlıyor. Size daha önce de söylemiş olduğum gibi yerli üretim, global kalitede ürün. Ve e, prosesin her alanında hassasiyetin olduğu her yerde Baykon var diyebiliriz.